Döndük dedik ki acı sana öldürmez, cehenneme döndürmez hayatını sen.
Pezevenk.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bu Minecraft'ta dakikada bir premium almayı göstereceğim. Bunun için e, iki tane siteye ihtiyaç var ama e, videoya başlamadan önce tam uyarmak istiyorum. Eğer gerçekten premium hesabınız varsa e, çok fazla premium hesap denerseniz Mojang sizi bulur ve I P one atar. O yüzden e, işin içinden zor çıkarsınız. Ama e, şöyle bir program var. Yani WhatsApp Shield Elite diye bir program var. Onu halledebilirsiniz. Neyse. Şimdi geçelim. Şimdi buradan e, M C leaks nokta net'ten Authenticator diye bir yer var. Buraya bastıktan sonra Download for Windows diyor. E, Windows'ta bilgisayarınız buna basın, Apple'sa buna basın. Windows olduğu için benim buna basın. Şimdi bu, buraya geldik. Buradan buna bastık. Sonra evet dedik. M C Leak'e geldik şimdi. Şimdi bu benim gerçek premium hesabım Minecraft nokta net'ten indirdim. Bu da crack'li. Ee, şimdi buna bastığımda olmuyor. Şimdi bunu e, eğer crack değilse sizinki de şuradan menü Minecraft nokta net'ten e, download'a basacağım buradan. Bunu download falan işte burada kuracaksınız da şu dolsun mu? Heh, tamam. Şuradan çalıştır falan kuracaksınız da ben şu an can can diyeceğim çünkü ben kurdum böyle falan. Neyse. Heh, tamam. Şimdi burada bir işimiz kalmadı. Minecraft'ı kurduktan sonra şuna basıp zaten burada vardı. M C L X'e basacağız. Sonra gerçek Minecraft'a basacağız. Bunlar çıkacak. Bunları kapatırsanız olmaz. Ondan sonra ee, Get Account diye bir şey var. Ona basacağız. Buradan falan onaylayın. Ee, get şey falan basın. Mesela bu. Copy all token dedikten sonra dakikada zaten bir veriyor. Ama bu premium hesaplar sadece bir kere girebiliyor. Yani iyi değerlendiriyorum da. Şunu ben bir kere kapatayım da tamam. Heh, şimdi ben zaten daha önceden girmişim hatta. Ee, sonra token'i şuradan e, kopya falan yapıp şu ondan sonra yapıştıracağız buraya. Sonra buraya istediğiniz adres. Mesela attım. Attım hatta girdi. Şimdi girelim şöyle bir. Girene kadar da şu bu arada e, şunun mevzusu da şey. Burası tip falan olunca Optifine keep olabilir. Yani Optifine değil mi? Normal keep olabilir. Neyse. Hadi açıl.
Bir de şey neydi? Bazı ee, şey sorulardan banlı olabilir. O yüzden tekrar şuradan hemen durun. Heh, get anahtarı alta basıp buradan bir tane daha bulabilirsiniz. Skin oluyor ama hiç skin'i çıkmadı şansıma. Minecraft açılınca e, ben şey yaparım. E, videoya devam ederim. Evet arkadaşlar, Minecraft'a girdi. E, buradan şimdi M C C'ye gireceğim mesela. Hemen basayım buradan. E, inşallah banlı çıkmaz ve evet. Gördüğünüz gibi girdi. E, hatta şu isminiz yazıyor. E, işte mesela bir join S C yazayım. İşte böyle odalara falan girebilirsiniz. Olur hatta durun. Hatta Badlion'da banlı mı? Bakın. Girsin. Ee, bakayım. Ha, aynen. Badlion'da banlıysa şurada banlı falan yazar zaten. Neyse. Ee, video yararlı olduysa videoya like atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın ve şöyle bir giriş yapayım. Bitiriş yapayım da. M C S'ye gidip ne şurada bir tane daha yapayım. Ve bay bay.